Böyle önemli bir operasyon. Nasıl olur da verdiğin silah çalışmaz İvan?
En iyi ekipmanları kullanmalarını söylemiştim. Bu işte payı olan her kimse cezasını çekecek, merak etme.
Umarım öyle olur. Yoksa bundan sonra ben de Haptor'da senden bir tane bile silah almayız İvan. Ve yine umarım diğer adamın bu işi başarmıştır. Var mı bir haber? Neymiş hedefin durumu?
Takip ettirdim. Hastanede. Ama kurtulmasına imkan yok.
Güzel. Amy Jones'u arayın. Üzerimize düşeni yaptığımızı söyleyin. Sevgilerimi de iletin. Seninle bir konuda daha konuşmam lazım. İçecek bir şeyler var.
Söyleyeyim getirsinler.
Sen getir. Sen olmadan adamların hiçbir şeyi beceremiyor. Haptor, roketin sınırdan geçip sana ulaşması için elimden geleni yaptım. Başarılı da olduk. Türkler doğu sınırından hala çekilmediğine göre sen de o videoda söylediğini yapacaksın değil mi? Yani bu ülkenin kalbine o roketi indireceksin.
İndireceğim. Merak etme.
Ailenle ilgili durumu ne yaptın? Nedir durum?
Ben hallediyorum.
Haptor, sıkıntı olursa ben buradayım. Haber bekliyorum senden.
Size afiyet olsun. Zevksiz herif.
İçki söylememiş miydi?